Tr724 YouTube sayfasında Adem Yavuz Arslan'ın Biden'ın Kırmızı Kitabı Bize Ne Söylüyor başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Aslında söz konusu olan isim benzerliği, yoksa Amerika'da bizdeki gibi bir kırmızı kitap yok. Biden yönetimi geçtiğimiz günlerde Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'ni yayınladı. Daha doğrusu bir nevi ön taslak olan halini kamuoyuna açıkladı. Türkiye'deki gibi gizli anayasa filan değil, açıktan ve net ifadelerle Amerika'nın izleyeceği stratejiyi anlatıyor. Amerika'nın avantajlarını yenilemek başlıklı belge, Biden iktidarının ulusal güvenlik stratejisine temel oluşturacak. Peki belgede neler var ve bundan Türkiye'ye ne? Hemen söyleyeyim, metin doğrudan Türkiye'yi ilgilendiriyor. Hatta Biden'ın seçilmesinden bu yana Erdoğan'ın bir türlü çalmayan telefonuyla da yakından alakalı. Malum olduğu üzere Joe Biden hala Erdoğan'ın telefonuna dönmedi. Beyaz Saray Sözcüsü'nün geçtiğimiz cuma yaptığı açıklamaya göre günün birinde bir noktada arayacak. Gelelim belgeye. Zira Biden'ın 24 sayfalık çerçeve metni dünyanın tamamını ilgilendiriyor. Bir yönüyle de Amerika bu belge aracılığıyla müttefiklerine kendinizi hazırlayın mesajı veriyor. Aslında birçok ifade tanıdık. Çünkü Biden gerek daha seçilmeden önce yaptığı açıklamalar ve yazdığı yazılarda gerekse de yemin töreninde yaptığı konuşmada benzer cümleler kullanmıştı. İşte Amerika'nın geri döndüğü, ittifaklarını güçlendireceği, demokratik kurumların destekleneceği, liberal düzenin yeniden inşa edileceği yeni dünya düzeni bu belgeyle ete kemiğe bürünüyor. Belgeyi okuduğunuzda Biden'ın vizyonunu ve kurumları nasıl çalıştırmayı planladığını görebiliyorsunuz. Yani gizli saklı üst akıl filan yok. Biden önce sorunu tanımlıyor. Siber güvenlikten salgınlara, sınır aşan suçlardan terörizme kadar küresel sorunlar olduğunu ve hiçbir ülkenin bu sorunları tek başına çözemeyeceğini söylüyor. Demokrasi vurgusu 24 sayfalık metnin temelini oluşturuyor. Defaatle dünya genelinde demokrasilerin her zamankinden daha fazla kuşatma altında olduğunu söylüyor. Yolsuzluk, eşitsizlik, hukuksuzluk, popülizm ve illiberal yönetimlerin özgür toplumları içeriden tehdit ettiğini belirten Biden devamında, demokratik ulusların otoriter güçler tarafından dışarıdan müdahalelerle tehdit edildiğini, dezenformasyon, eksik ve yanlış bilgilerin adeta silah gücü gibi kullanıldığını ve otoriter yönetimin alternatif model haline getirilmeye çalışıldığını ifade ediyor. Biden'a göre bu eğilimleri tersine çevirmek, Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal çıkarları için çok hayati öneme sahip. ABD Başkanı diplomasiye öncelik vereceklerini ancak askeri seçeneklerin de ihtimal dahilinde olduğunu hatırlatıyor. Biden söz konusu metinde Türkiye'den direkt hiç bahsetmiyor ama çerçevesini çizdiği sorunlar ve çözüm yolları, gösterdiği problemler doğrudan Türkiye ile ilgili.
Çin ve Rusya'ya özel vurgu var. İran ve Kuzey Kore'de Biden yönetiminin öncelikleri arasında olacak. Pozitif anlamda Amerika'nın öncelikleri ise Avrupa Birliği ve İngiltere ile birlikte Pasifik ülkeleri. Peki biz bu metinden ne anlamalıyız? Belge baştan sona demokrasi vurgusu yapıyor ve otoriter rejimlerle mücadele edileceği mesajını veriyor. Sadece bu bile Türkiye için yeterli aslında. Çünkü Biden yönetimi müttefikler ve işbirliği yapılabilecek ortaklar olarak iki türlü ilişki tesis etmeyi planlıyor. Çok taraflı, liberal ve kurumsalcı bir ilişki biçimi benimseniyor. Amerika'nın strateji belgesi bu müttefikleri ve ortaklarına bir nevi ev ödevi gibi. Bu aşamada Erdoğan ve AKP kurmaylarının cevaplaması gereken soru şu: Biz Biden'ın çizdiği yol haritasına uyabilecek miyiz? Amerika'nın yeni hedef olarak belirlediği Rusya, Çin ve İran'la yakınlaşmaya ne kadar devam edeceğiz? Türkiye'de yeni normal haline gelen yolsuzluk, eşitsizlik, hukuksuzluk ve popülizm Biden'ın kırmızı kitabında tehdit sıralamasının tepesinde yer alıyorsa bahsedilen müttefiklik nasıl tesis edilecek? Örnekleri uzatmak mümkün. Amerika'nın açıkladığı Ulusal Güvenlik Strateji Rehberi ile Erdoğan Türkiye'sinin uyuşması mümkün değil. Yani Erdoğan'ın beklediği o telefon gelse de duyacakları pek hoşuna gitmeyebilir.